Merhaba, güzel ülkemin güler yüzlü insanı. Kanalıma hoş geldin. Lütfen beğenirsen yorum yapmayı, abone olmayı, işaretlemeyi unutma. Teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz tatlı dil, güler yüz. Toplumumuzdaki en büyük eksikliklerden birisi tatlı dil, güler yüz. İnşallah bugün tatlı dil ve güler yüz konusunu işleyeceğiz. Güler yüz ve tatlı dil günümüzün silahıdır, unutmayın. Her kapıyı açan, her problemi çözen tatlı dil, güler yüz. Unutmayın, tebessüm bedavadır, alanı mutlu eder, vereni üzmez. Verene hiçbir şey kaybettirmez. Başarının sırrı güler yüz, tatlı dil ve güzel konuşmadır. Başarılı olmak istiyorsanız tatlı dil, güler yüz ve güzel konuşmayı öğrenmeniz lazım. Misafire en iyi ikram güler yüz ve tatlı dildir. Günümüzde birçok hadiseyle karşılaşıyoruz. Kendimiz gülmeyi unuttuğumuz gibi insanlardan gülmeyi bekliyoruz. Unutmayın, size nasıl davranılmasını istiyorsanız siz de insanlara öyle davranın. Güler yüzü, tatlı dili esirgemeyin. Gülümsemesini bilmek iki cihan mutluluğuna sebep olur. Mümin kardeşinin yanında suratı asık durana melekler lanet eder. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif'in şiirinin bir dörtlüğünü birazcık değiştirdim. Size onu okumak istiyorum. Çatma kurban olayım çehreni ey güzel insan. Karşındaki insana bir gül. Ne bu şiddet, bu celal. Tatlı dil, güler yüzden kime gelmiş ki zarar? Hakkıdır hakka tapan bu milletin. Kocaman bir tebessüm inan. Bütün insanlarımızın bir tebessüme ihtiyacı var. Güler yüze, tatlı dile ihtiyacı var. İş yaparken, çalışırken herkese mutlaka ve mutlaka güler yüz, tatlı dil göstermeliyiz. Bütün hayatımızın her yerini tatlı dil ve güler yüz kaplamalı. Tatlı dilsiz, güler yüzsüz hayatımızın hiçbir anı olmamalı. Müminin alameti güler yüzlü olmaktır. Münafığın alameti ise çatık kaşlı olmaktır. Aman aman siz bir Müslüman olarak güler yüzü, tatlı dili hayatınızdan esirgemeyin. Hayatınıza yerleştirin. Müslüman olmak nimetini nasıl göstereceğiz? Güler yüzümüzle, tatlı dilimizle, merhametimizle ve şefkatimizle.
Her işin başı tatlı dil, güler yüz. Unutmayın. Güzel ahlak, güler yüz, tatlı dil, iyilik yapmak ve kötülük yapmamaktır. Bunlar bir insanda varsa ahlakı güzeldir. İslamiyet, sevgi, güler yüz, tatlı söz, dürüstlük ve iyilik dinidir. Huzurun anahtarı tebessümdür. Unutmayın. Tebessüm ateşinde erimeyen maden bulunmaz. Karşınızdaki her insan tebessümünüzle erir. İstediğiniz her şeyi güler yüz ve tatlı dille karşınızdaki insanlara yaptırabilirsiniz. Gülümseyin. Öyle sıcak olun ki her hareketinize, her şeyinize ruhunuzu katın. Tatlı diliniz o kadar, tatlı diliniz her zaman daim olsun. Güler yüz, tatlı dil insanları mutlu eder. Mutlu eder sadece insanları mı, bizi de mutlu eder. Onun için arkadaşlar lütfen tatlı dili, güler yüzü hayatımızın her dakikasına sığdıralım. Bir Müslüman olarak güler yüzü, tatlı dili karakterimize oturtalım. Herkesi mutlu etmeye çalışalım. Mutlu edersek mutlu oluruz. Güler yüzü esirgemezsek güler yüzlü insanlarla karşılarız. Güler yüzlü olmak ne kadar güzel. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gülmek sadakadır der. Gülmek Müslümanın verebileceği en güzel, en ucuz sadakadır. Sevabı boldur. Gülmeyi lütfen yüzünüzden esirgemeyin. Unutmayın. Size nasıl davranılmasını istiyorsanız siz de insanlara öyle davranın. Mutlu olmak istiyorsanız insanları mutlu edin. Karşınızdaki insanlardan güler yüz, tatlı dil bekliyorsanız siz de onlara mutlaka tatlı dil, güler yüz ile mukabele ediniz.